İnsan Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan uzun bir zaman gelip geçirdi. Bir şeyi fark eden değildi. Biz insanı iki hücrenin birleşmesiyle öz taşıyan bir nutfeden yarattık. Sonra onu işitici, görücü bir halde düzenledik. Şüphesiz ona hakikatin yolunu gösterdik. Fakat kimisi varlığının sahibini bilir, teslim eder. Kimisi de hakikatleri görmemezlikten gelip örter. Hakikatleri görmemezlikten gelip örtenler, bizi anlayamadıklarından dolayı kendi hallerinde olanlarla bağlanırlar ve cehalet hallerinde bağlanırlar ve ötekileştirmede kalırlar. Muhakkak ki hakikatlere bağlanıp dosdoğru hareket edenler hakikatin kokusunu gönüllerinde hissederler. Allah'ın o kulları gönüllerinde akan ilmin sevincini yaşarlar. Hissettikleri ilmi gözetirler. Taahhüt ettiklerini tam yerine getirirler ve cehaletin kötü hallerinin dağılıp yayılmasından her zaman sakınırlar. Hakikat yolunda müşkillerde olanlara ve atalarının inançlarından kopmuş olup hakikati arayanlara ve cehalet hallerinin esaretinden kurtulmak isteyenlere bir sevgi içinde hakikatleri sunarlar. Hakikatlerden yararlandırırlar. Biz sadece Allah'ın hakikatlerini sunuyoruz. Sizden bir karşılık da ve teşekkür de beklemiyoruz derler. Muhakkak ki biz Rabbimize karşı bir gaflete düşmekten, cehaletin o sıkıntılı hallerine düşmekten her zaman çekiniriz derler. Böylece onlar Allah'a karşı kötü hallerden uzak dururlar. İşte böylece onlar birliği anlamanın huzurunda ve sevincindedirler. Sabretmeleri sebebiyle onların karşılığı huzur bulmaktır ve suretlerin iç yüzlerinin idrakına varmaktır. Yüce makamlarda bulunanlar onun nurundan başka bir şey görmezler ve soğuk halleri yoktur. Onların halleri huzur halidir ve alçak gönüllüdürler. Kemalatın tevazusu içindedirler. Gönülleri tertemizdir. Gönüllerinde taşıdıkları hakikatlerle dolaşırlar ve göz bebekleri pırıl pırıldır. Takıntıları yoktur. Onlar yaratılışın mizacını Mizanını tanımalarından dolayı göz bebekleri ışıl ışıldır. Kendilerindeki hakikatin hoş kokusunu her an gönül kaplarından sunarlar. Aynen yakın olurlar. İsimlerin manalarına kolaylıkla ulaşırlar. Onlar tertemiz, saf halleriyle hareket ederler. Onları gördüğün zaman sanırsın ki etrafa dağılmış inciler gibidirler. Nereye bakarsan bak, Hakk'ın sıfatlarını ve mülkün yüce sahibini görürsün. Yüksek ilim sahipleri zahiri görünüşün için dışa zuhurat, dışın içten yansıması zevkindedirler. Ve halleri Rablerinden sunulan ilmin özüne tüm berraklarıyla kavuşma durumudur. Şüphesiz bunlar sizin hakikatleri anlamadaki gayretlerinizin ve saygılı minnettar olmanızın karşılığıdır. Muhakkak ki biz size her varlığı okunup incelenerek bir kitap olarak sunduk. Artık seni vücutlandıranın tüm varlıktaki hakimiyetini anlamak için sabırlı ol ve kötü hallere, hakikatleri görmemezlikten gelme hallerine itaat etme. Seni vücutlandıranı tüm varlıktaki işaretleriyle sabahtan akşama kadar anlamaya çalış. Geceleri de ona teslimiyet içinde ol ve geceleri de onun tecellilerini anlamak için devamlı gayret göster. Muhakkak ki bu halde olanlar acele etmeyenlerdir. Aşk üzere olanlardır. Arkada bıraktıkları eski cehalet bilişlerine, o sıkıntı günlere dönmekten kaçınanlardır. Onlar bizim halk etmemizi anlayanlardır ve onlar bize daha güçlü bağlıdırlar. Bizi ve değerlerimizi anlamak için istekli olanlar ve onlara eşlik edenler bir değişim içinde olurlar. Muhakkak ki bunlar bir hatırlatmadır. Bundan sonra kim hakikatleri anlamada istekliyse onlar Rabbinin yolundadır. Kim o rahmetin içinde olmak isterse olur. Zalimlere ise acı sıkıntılar vardır. Siz irade sahibi değilsiniz. İrade sahibi ancak Allah'tır. Muhakkak ki Allah ilmiyle var edendir. Bütün varlığa hakim olandır.